Mavişehir'de bir rant oluşumu var. Şimdi Mavişehir rantı yüksek bir yer. Biraz evvel dedik ya on milyona, on beş milyona villalar var. üç milyona daireler var. Ee, orada e, bazı arsaların geçmişte satılması, yeşil alanların satılması ve bunların alınıp da iki bin, üç bin konut yapan işte İstanbullu firmalar var. Yani Mavişehir'de son durum nedir? Orada tartışma konusu önümüzdeki günlerde olacak ve sizin de daha önce itiraz ettiğiniz ondan sonra parsel ve arsa satışları gündemdeydi. Bu son nokta nedir? Nereye geldik? İstersen buna da çok kısa bir cevap alalım, ilerleyelim.
Şöyle, yani Mavişehir e, şu an itibariyle ideal bir yerleşim yeri değil.
Değil.
Yani yeterince yoğun yapıya sahip, daha fazla yapı yapılması kesinlikle sağlıklı değil.
Evet.
Bu anlayışla bakıyoruz. E, tabii ki insanların kazanılmış hakları var. Bu çerçevede bazen e, istediğiniz her şeyi yapamazsınız. Yani en azından hukuk yoluyla e, engellenirsiniz.
Doğru. Evet, evet, evet.
Ancak e, son imar kanunu değişikliğini gerekçe göstererek biz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na dedik ki e, biz dedik e, sekiz kattan daha yüksek binalara e, burada artık izin verilmemesi gerektiğini düşünüyoruz dedik.
Evet.
E, bunu Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yazdık çünkü şu anda Mavişehir'de halen planlama yetkisi tamamen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda, bizde değil.
Evet.
Ve Çevre Şehircilik Bakanlığı orada e, serbest yükseklik, işte H, e, max e, serbest olarak e, değiştirmeden e, tuttuğu bir plan var.
Evet. Evet.
Ama yeni imar kanununa göre bunu değiştirmek zorunda. Temmuz ayından itibaren bu bitti.
Değişik, evet.
E, ama bu konudaki net kararlarını bize iletmediler. Henüz buradan cevap bekliyoruz, gelmedi.
Evet.
E, biz e, sekiz katın üzerinde hiçbir inşaata şu anda orada ruhsat vermeyi düşünmüyoruz.
Evet.
E, bakanlıktan eğer bu konuda ters yönde bir karar gelirse sorumluluk da onlara ait olacak tabii. Ama biz buna karşı dava açarız. Kesinlikle sekiz katın üzerine istemiyoruz.
sekiz katın üzerine biz çıkmayacağız bundan sonra diyorsunuz.
Hayır, hayır. Yani Mavişehir'le ilgili net kararımız budur.
Ruhsat vermeyeceğiz. Doğrusu da bu ama. Evet.
Ee, ve kodla ilgili de, zeminle ilgili de yeterli çalışması yapılması konusunda çok sıkı denetim e, içerisinde olacağız.
Evet.
Mavişehir'i artık bir rant alanı olarak çıkarmak e, gibi bir düşüncemiz var. Rant alanı olmaktan.
Zaten parsel kalmadı neredeyse orada.
Yok, var halen. Yani yüzlerce dönüm alan var orada halen yapılaşma için bekletilen tabii.
Var mı hala? Öyle mi?
Ama e, bunu durması lazım. Yani bu durmalı artık.
Evet. Birilerinin dur demesi lazım.
Bundan sonra bundan sonra mevcut olan insanların haklarını korumamız lazım.
Evet.
Onların sorunlarını çözüm üretmemiz lazım. Ama yeni yapılaşmayı e, mümkün olduğunca minimalize edip sağlıklı şekilde ilerletmemiz lazım.
Bence de.